Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle birlikte Papers, Please'e, evet maalesef ki <laughs> çünkü Papers, Please bu kanalın artık şeyidir. Hani bu eski sevgili vardır, sizinle tartışır eder, ayrılmışsınızdır ve ne zaman yeni sevgili yapsanız yanınıza bir anda merhabalar AQ diye önünüze çıkar ya. İşte Papers, Please öyle bir şey. Sizi hiçbir zaman bırakmayacak o beklemediğiniz yerlerden sağdan soldan çıkan eski sevgili gibi bir şeydir. Bu kanalın da her zaman sıkıntıya girdiğinde döndüğü bir seridir. Sizlerle birlikte karantinada Papers, Please'e geri dönüyoruz arkadaşlar. Ya nasıl ama? Çok güzel değil mi? Ben dedim ki siz şimdi evdesiniz. Eski videoları zaten izleye izleye bitirdiniz. Ya dedim yeni Papers, Please videoları neden gelmesin? Mantıken sohbetler değişiyor, konular değişiyor, cart curt derken Papers, Please'e tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz her zamanki gibi eğer videonun devamını istiyorsanız, daha doğrusu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da bunu belirtebilirsiniz. Küçük bir moral yorumu da atarsanız çok sevinirim. Bir de sizlere bildirim atıyor mu YouTube bilmiyorum ama lütfen bildirimlerin hepsini açın ki bundan sonra yeni video attığımda çat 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 diye böyle size yeni yeni bildirimler gelsin. Anladınız mı? Şimdi arkadaşlar bu kadın bu kontrol noktasını küçük buldu. Yapacak bir şey yok. Yani küçük bulmuş olabilir. Sonuçta kendi kontrol noktasını sadece görenler, başkasının kontrol noktasını görmeyen herkes kendi kontrol noktasını en büyük sanarmış. <laughs> Neyse, şaka bir yana işte dediğim gibi oyunun başı olduğu için çok hızlıca ilerliyorum. Sizler ne yapıyorsunuz bu karantina döneminde gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü şahsen ben video çekmeye geri döndüm. Niye diyeceksiniz? Evde yapacak bir şey yok. Paso oyunu oynuyorsunuz, ediyorsunuz falan derken hani Papers, Please'e tekrar geri dönmüş olarak buluyorsunuz kendinizi. Niye? Bütün gün evde oyun oynuyorsunuz. Bu kontrol noktasının açılması bir hataydı. Neyse. Paso evde video oynuyorsun, oyun oynuyorsunuz, video oyunu oynuyorsunuz ama video çekmiyorsunuz. Haliyle böyle de olunca durum birazcık kısır döngüye giriyor. İnsan diyor ki ben bu kadar çok oyun oynuyorum, ediyorum. Niye video çekmeyeyim ki? Neyse. Güzel ama. Niye güzel? Çünkü şu an kendimi şey gibi hissediyorum. Hani böyle liseye, üniversiteye geçersiniz. İlkokul arkadaşlarınızla tekrar buluşursunuz ya. Aynı onun gibi bir şey. Papers, Please benim için hani o ilkokul diye bahsettiğim şeyin tıpatıp aynısıdır. Sürekli böyle ne hayatımdan kopabiliyor ne kopamıyor. Çok karışık bir şey o yüzden. Sizin için de öyle olduğunu biliyorum. Çünkü Türkiye'de benden daha fazla Papers, Please çeken yoktur. Adım gibi eminim bundan. Neyse. Güzel ama yani. Niye güzel? Çünkü vefalıyız bir oyuna karşı. Oyun da güzel.
Güzel yani. Evet. Şimdi bakalım Kolençalı. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunda Kolençalılara Çinli muamelesi yapacağım. <laughs> Almıyorum falan diyormuşum hiçbirini. Ya şaka bir yana gerçekten son zamandaki olaylar da çok değişik olaylar. Çok karışık şeyler oluyor şu anda dünyada ve ülkemizde. O yüzden lütfen arkadaşlar olabildiğince evinizde kalın. Dışarı çıkmayın. Video izleyin, ne bileyim Netflix'e girin. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Eğer böyle hani kenarda 5-10 lira harcayabileceğiniz birikmiş bir paranız varsa, ne bileyim ininal kart olabilir, kredi kartı olabilir falan filan. Lütfen şey yapın. Hani aslında lütfen demiyorum. İsteğinize bağlı sonuçta. Bu eğitim serilerine para harcayabilirsiniz. Mesela Udemy'de falan böyle şey var. İşte kodlayıcılık öğrenme dersleri. 5 lira işte 10 lira sallıyorum yani. Veriyorsunuz ve evde kaldığınız o süre boyunca hem video izliyorsunuz hem bir şeyler öğrenmiş oluyorsunuz. Yani kendinizi geliştirin arkadaşlar. Bakın bana, ben video çekmiyordum. Herhalde geçen senenin rekorunu kırdım. Geçen sene 10 video attıysam ben zaten karantina döneminde 11 video <laughs> falan attım. Yani anlatmaya çalıştığım olay tam olarak da bu. Günde 2 video bile attığım var ki bunda bugünün ikinci videosu olarak izleyeceksiniz. Bugün sabah bir CSGO rekabetçi videosu paylaştım. Hal böyle olunca benim size önerim, ben bile hani benim gibi bir adam bile video çekmeye <laughs> geri döndüyse bence siz de kendinizi geliştirin. Çünkü emin olun <clears throat> bu dönemde kendinizi geliştirirseniz size gelecekte çok fazla katkı sağlayacak şeyler gelmiş olur. Neler gelmiş olur? Kazanımlar. Achievement diyecektim bir anda. Oyunda ya kafa bir anda şeye gidiyor. Başarıma falan gidiyor. Belgelerin süresi geçmiş olmamalı ki işte pasaport bulunması gerekiyor. Okey, hiç sıkıntı yok bro. Mesela bu. Mesela bunun son kullanma tarihi geçmiş. Bu arada benim de pasaportumun son kullanma tarihi geçti, biliyor musunuz? Yenilemeye hala gitmedim. Benim yeşil pasaportum vardı. Her ne kadar hiç kullanmamış olsam da. <laughs> İşte şu an mesela son kullanma tarihi bitti bu pasaportun. Yenilemem gerekiyor. Ama ne yalan söyleyeyim, yenilemeye üşeniyor insan. Kardeşim hiç kusura bakma, şu anda elimizde öyle bir teknoloji yok senin kadın veya erkek olduğunu kanıtlayabilecek. Ben burada ne yazıyorsa onu kale alıyorum. Evet, Jordi'nin amcası geldi. Çabuk. <laughs> Ya böyle bir insanın geldiğini düşünsenize. <laughs> Çabuk. Nihayet. Ve o kadar da hızlı bastım bu arada. Yani çok da şov yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Evraklar lütfen. Merhaba. Siz bir kadınsınız. You are a woman.
Vomit ne bu arada? Sabah yeni uyandığımı söylemiş miydim size? Şu anda yanlış İngilizce konuştuğum için şey atmaya çalışmıyorum. Ne derler onun adına? R atmaya veya açıklama bulmaya çalışmıyorum. Gerçekten yeni kalktım. Uyku düzenimi yoluna soktum bu arada. Hani çok mutluyum. Tam bir gün hiç uyumadım. Yani 2 güne mi denk geliyor bilmiyorum. Bir gece uyumadım, öyle düşünün. Ertesi gece de artık erkenden direkt yattım yatağa. Bugün sabah şu an saat kaç? Saat daha 11.30. Ama benim toplam çekmiş olduğum video sayısı 2. Düşünün yani sabah 11.30'a kadar 2 video çekmişim ki şu anda o ikinci videonun içerisindeyiz. Daha bir de devam edecek 2-3 video daha var. Yani çekmem gereken 2-3 video daha var bugün. Yani işte anlatmaya çalıştığımda tam olarak buydu arkadaşlar. Hani kendinizi olabildiğince geliştirin. Bu arada boşuna bakmıyorum. Şurada saldıran birisi var. Sen vuramayacaksın. Hiç boşu boşuna yapma. Yani 10 sezondur vuramıyorsun. Şimdi de vuracağını sanmıyorum. <laughs> Düşünsenize bir anda vuruyor. Şok olurum. Oyun mu değişti falan. Evet şimdi vur. Aynen. Yani bomba havadayken vuracağız. Niye? Öyle olursa daha heyecanlı olur falan filan gibi. <laughs> Hadi bir bölüm daha oynayalım. Normalde biliyorsunuz ben Papers, Please'de 2 gün oynuyordum. Grestin'de terörist saldırısı. Kolençia provokatörlerinden şüpheleniliyor. Evet abi, Kolençalılar yaptılar. Yani bundan emin olabilirsiniz. Neden diyeceksiniz. Hiç kimseyi suçlamak, ne bileyim zan altında bırakmak istemiyorum ama bunlar bizi kıskanıyorlar abi. <laughs> Bizim gelişiyor olmamızdan kıskanıyorlar. Kolença'nın bir de oyunda öyle bir muhabbeti var, biliyorsunuzdur belki. Kolença şey gibi. Kolença ile Arstotzka söyleyemedim. Kolença ile Arstotzka şey ülkeler. Birbirlerine zıt ülkeler. Şey gibi düşünün. Kuzey Kore ve Güney Kore. Hikayenin tam o kısmını bilmiyorum ama galiba ikiye ayrılmış bir ülke mevzusu söz konusu olabilir. Ama bakın hala kesin konuşmuyorum. Kesin emin değilim bu konuda. Birkaç tane çünkü Papers, Please ile alakalı bilgi videosu çekenler vardı. Papers, Please ile alakalı bilgi videosu çekenler vardı. Ve hani bu muhabbet dediğim gibi şey bir konu. Nasıl anlatsam? Hassas bir konu. İki ülke birbirinden ayrılmış da ondan sonra araları bozulmuş da işte o arada sırada terör saldırısı yapıyormuş da hatta devlet destekliymiş de falan da filan. Ya ablacım, ithal kadını da almaya başlamışız vay be. Eskiden sadece Arstotzkalılar geliyordu şöyle pembe günaha. Pink Vice'a. Şimdi bayağı ithal kişiler geliyor. Herhalde bunlar bu ülkenin, bu oyunun Rusları oluyorlar. Hani ithal, anladınız değil mi? <laughs> Komik. Yurko City bildiğim kadarıyla şeyde, Kolenshia'da. Kolenşia. Biraz da böyle şivesel söyleyeyim dedim de. Evet, Yurko City Kolenshia'da. Sende ne sorun var o zaman? Sende bir sorun var ama ne var bilmiyorum. Neyse verelim. Şimdi bu da diyormuş seni mutlu edebilirim, kart veriyor. <laughs> <laughs> Ya çok komik olurdu. Hiç unutmam. Bu oyunu ilk defa çekiyorum tadımlık seri diye. Abicim terörist saldırısı evet de senin biletin yok. Kimlik bugün yok. Paradizma bizde mi peki? Hemen bir bakalım. Paradizma bizde. Evet doğru. Siz doğrusunuz. Yani kendine iyi bak. Beni düşün. Merhaba. Evraklar. Bu da bu oyunun herhalde Amerika Birleşik Devletleri oluyor. Gerçekten hani bunu söylüyorum. Niye diyeceksiniz? Ne zaman bir sıkıntı çıksa Birleşik Federasyon orada. İşte atıyorum içeri bir tane Birleşik Federasyon'dan gazeteci alınmıyor. Bir anda dünya karışıyor. İşte Birleşik Federasyon diyor ki işte bizim bürokratlarımıza saygısızlık yapıldı. Aa şöyle böyle. Hani galiba oyunun Amerika Birleşik Devletleri bu oluyor dediğim gibi. Ama kesin bilgi değil. Yaymayın. <laughs> Tam böyle forum kafasında. Şimdi benim merak ettiğim bir sorun var. Sorun yok. Aynen yok. Diyecektim. Oyunda böyle genç insanlar olabiliyor mu? Bakalım senelerle alakalı bir sıkıntı çıkacak mı? Aşağıdan bızıt diye çıkabilir bir anda. Çıkmadı. Merhaba, hoş geldin. Bütün seri boyunca beni rahatsız edecek olan adam. Hoş geldin. Nasılsın? Ben iyiyim. Peki ya sen? Şimdi kişide pasaport bulunması gerekiyor. İlk bir bunu açıkla. Pasaportun nerede? Ha, yanıt ver. Pasaport. Arstotzka harika. Pasaporta ne gerek var değil mi? Pasaportunu görmem lazım. Abi tamam anladım. Tekrar geleceğim. Arstotzka çok güzel ülke. <laughs> İnce şakalar. Ne diyordum? Evet burada abi bu adam Adolf Hitler'e benziyor ya. Acaba videoya başlık olarak bunu koysam şey yer miyim? Sınırlandırma yer miyim videoda? Ama bu adam bildiğin Adolf Hitler. Hatta altındaki kıyafet bile bakın şuralara iki şimşek çaksanız direkt Adolf Hitler. Acaba oyunda böyle bir ayrıntı olabilir mi? Hani bir dakika lan biz hangi senedeyiz? <laughs> Bir dakika. Bir an dedim Birinci Dünya Savaşı'nda mı geçiyoruz? Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'ya geliyor falan hani Hitler. İkinci Dünya Savaşı'nda da bu sefer Hitler Nazi olarak öne çıkıyor. Ya 1982 çok uzak bir sene. Bildiğim kadarıyla 1949 veya 42'de öldü diye biliyorum kendileri. Hal böyle olunca da <clears throat> ben ihtimal veremedim. Bir an dedim acaba olabilir mi de değilmiş, tamam. Batı Dresden ama son kullanma tarihi geçmiş. Doğru mu biliyorum ya? Nisan'da öldü diye biliyorum. Bakın Nisan'da öldü ama 1900 kaçta öldü onu hatırlamıyorum. Yani öyle bir bilgi kopukluğu var kafamda. Bunu nereden biliyor diyebilirsiniz belki. Evet diyebilirsiniz. Ama ben tarihe çok ilgili bir arkadaşım. Hani Ne zaman öldü, ne zaman etti, bu muhabbetlere takılıyorum şeyde, tarihte böyle iyi veya kötü bir figür olsun. Yine de takılıyorum yani ne zaman öldü, ne zaman etti diye. Şimdi siz Katerina ablacığım. Katerina ablacığım nesin sen? Birleşik Federasyon'dun. Shackleton, tamam. Ya abi dediğim gibi Nisan'da öldü. Ama 1949 değildi ya. 45 diye hatırlıyorum. Çünkü 49'da zaten savaş bitmiş oluyordu. İkinci Dünya Savaşı. O zaman hadi bir sallamasyon yapalım. Ben diyorum ki 28 Nisan 1945 veya 30 Nisan. İkisinden biri. Çünkü Dünya Savaşı hala devam ediyor o senelerde. Yani az önce evet dedim şey diye. Yok işte 1949 diye de 1949'da Hitler ölmüş olması gerekiyor ki çünkü Dünya Savaşı 49'da yoktu. Anladınız mı? 30 Nisan 1945 deyip ben kenara çekiliyorum. Hadi eyvallah. 29 Nisan da olabilir bu arada. Evet. Ya bunu sorgulamam gerekiyor mu erkek muhabbeti? Uyuşuyor değil mi? Kadın çünkü. Aynen aynen. Hadi siz de geçiniz. Tamam, güzel. Çok güzel geçti. Bu videoluk bu kadar. Eğer daha fazla Papers, Please istiyorsanız kanalıma abone olmayı <laughs> unutmayın. Bir de aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Bir de moral yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bildirim mevzusunu da lütfen takılın. Çünkü bildirimleri açmak güzeldir, iyidir, hoşdur. Yani kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.